Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ortak çarpan paranteze alma işlemini nasıl yaptığımız hakkında konuşacağız. Verilen ifadeyi oluşturan tüm terimlerin ortak bir çarpanı varsa bu ifade arkadaşlar ortak çarpan parantezine alınabilir. Şimdi burada size bir çözümlü örnek göstermeye çalışacağız. Bakın şu ifadelerin her birine baktığınızda, her biri dediğim mx, my ve mz. Bu ifadelerin tamamında m ifadesinin ortak olduğunu görüyorum. O yüzden m ifadesini yazdım. Hemen bir parantez açtım. Burada m'nin yanında x vardı. X'i yazdım. Buradaki m'nin yanında eksi y vardı. Eksi y'yi yazdım. Buradaki m'nin yanında z vardı. Geldim z'yi yazdım ve parantezimi kapattım. Ve buradaki ortak çarpan parantezine alma işini halletmiş oldum. Buraya bakıyorum. Bakın bu ifadede iki tane x var. Burada bir tane x var. O zaman bu bir tane x'i ortak çarpan olarak kullanabilirim. X'i yazdıktan sonra bakın bir tane x'i buraya yazdıysam burada iki tane x vardı. Bir tanesini içeri yazacağım. Buradaki x'in yanında eksi üç olduğundan eksi üçü geldim bu ifadenin yanına yazdım. Parantezimi kapattım ve ortak çarpan parantezine alma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Buradaki ifadede bakın x, y'ler ortak. Tamam. Ayrıca on beşin içerisindeki beş ile beşin içerisindeki beş de ortaktır. O zaman bu ifadeyi beş x y parantezine aldığımızda burada üç x, burada da arkadaşlar ne kalacaktır? Y kare kalacaktır. Buradaki ifadelere bakıldığında her bir ifadede üçün tam katı olduğunu görüyorum. Her bir ifade üçün tam katıysa demek ki arkadaşlar üç burada ortak çarpandır. Bu ifadeyi üç parantezine aldığımda bakın bunu üçe böldüm iki a, bunu üçe böldüm b ve bunu üçe böldüm eksi üç. Geldim bunları yerine yazdım ve bu ifadeyi de ne yapmış oldum? Ortak çarpan parantezine almış oldum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gruplandırarak çarpanlara ayırma işlemini nasıl yaptığımızı öğrenmeye çalışalım. Verilen ifadenin tümünde ortak çarpan yoksa ifadede ortak çarpanı olanlar gruplandırılarak ayrı ayrı ortak çarpan parantezine alınabiliyorsa işte bu tarz durumlarda arkadaşlar biz ne yapacağız? Gruplandırarak çarpanlarına ayırma işlemini kullanmaya çalışacağız. Evet, şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışacağım. Bakın şu iki ifadeye dikkatli bakın. A'ların ortak olduğunu, şu iki ifadeye baktığınızda da üçlerin ortak olduğunu göreceksiniz. Önce bu kısmı A ortak çarpan parantezinde yazıyorum. Burada x artı y oluşturdum. Bu ifadeyi de üç ortak çarpan parantezinde yazdığımda burada x artı y oluşacak. Bu durumda sevgili arkadaşlar oluşan yeni ifadede x artı y'lerin ortak olduğunu gördüm. O halde bu ifadeyi burada x artı y ortak çarpan parantezine alırsam burası a artı üç olacaktır ve bu ifade bu durumda artık çarpanlarına ayrılmıştır.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi verilen ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın burada dört tane x var, burada üç tane x var. O zaman şu iki ifadeyi burada x küp parantezinde yazarsam burada bir tane x, burada bir tane bir oluşacaktır. İfadenin devamını yazdığımda burada ne vardır? Burada x artı bir ifadesi vardır. Bu durumda görmüş olduğunuz gibi x artı birler her iki ifadede de ortak olduğundan eşittir diyorum. Önce bir tane x artı bir yazıyorum. Birinci x artı birin yanında ne vardı? X küp vardı. İkinci x artı birin yanında ne var? Artı bir var. Demek ki bu ifadeyi arkadaşlar bu şekilde çarpanlarına ayırabiliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi dikkat ederseniz bakın şu kısımda a'ların ortak olduğunu gördüm. A çarpı ne yazıyorum? X eksi y yazıyorum. Artı şu kısımda da b'lerin ortak olduğunu gördüm. B çarpı ne yazacağım? X eksi y yazacağım. Elde ettiğim yeni ifadede x eksi y'ler ortaktır. O halde burayı da x eksi y ortak çarpan parantezine alırsam burası a artı b olur. X eksi y ifadesinin değerini üç olarak, a artı b'nin değerini yedi olarak bildiğimden bu iki ifadenin çarpımı yirmi bir olacaktır. Sorumun doğru yanıtıdır. Evet, verilen ifadenin arkadaşlar çarpanlarına ayrılmış halini merak ediyoruz. Bakın şu ifadede b'ler ortaktır. O yüzden burayı b parantezinde yazıyorum. Ne kaldı? A eksi üç kaldı. Devam ediyorum. Buradaki ifadede ise arkadaşlar eksi iki parantezini alırsam burayı eksi iki parantezinde ne yazabilirim? A eksi üç yazabilirim. Elde ettiğim ifadede a eksi üçler ortak olduğundan bu ifadeyi a eksi üç parantezinde yazacağım. A eksi üç çarpı ne elde ediyorum? B eksi iki elde ediyorum. Bu durumda sorumun doğru yanıtı a eksi üç ile b eksi ikinin çarpımı olan nedir? E seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ikinci ifadeye dikkatli bakarsanız ikinci ifadede x'lerin ortak olduğunu görürsünüz. Bu ifadeyi x ortak çarpan parantezinde yazarsam burası x kare eksi ne yapacaktır? iki y yapacaktır. Ve bu ifadenin sonucu on beşmiş. Birinci öncülde yani birinci denklemde verilen ifadeye göre ben buranın beş olduğunu biliyorum. E buranın beş olduğunu biliyorsam x'in de üç olduğunu biliyor olmalıyım. Çünkü üç ile beşi çarparsam sonuç on beş yapar. Bu durumda şu ifadede x gördüğüm yere üç yazarsam dokuz eksi iki y ifadesi burada beşmiş. Dolayısıyla dördün değeri iki y olmalıymış. Buradan da arkadaşlar y'nin değeri iki olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle hemen şu ifadede ve şu ifadede yüz altmış sekizlerin ortak olduğunu görelim. Ve bu ifadeyi yüz altmış sekiz ortak çarpan parantezinde üç yüz kırk üç eksi iki yüz doksan üç olarak yazalım. Artı ne var burada? elli tane yüz otuz iki ifadesi var. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın üç yüz kırk üçten iki yüz doksan üçü çıkarttığımda burası ne yapar? Burası elli yapar. Bu durumda bu ifadeyi bir tekrardan yazmak istiyorum. yüz altmış sekiz çarpı elli artı elli çarpı ne var burada? yüz otuz iki var. Bu ifadeyi de elli ortak çarpan parantezinde yazarsam burası yüz altmış sekiz artı yüz otuz ikidir. Bu iki ifadenin toplamı ne yapar? üç yüz yapar. Yani elli ile üç yüzü çarparsam buradan elde ettiğim değer ne olacaktır? on beş bin olacaktır. O halde doğru yanıt A seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hemen şöyle yapıyorum. Bakın bu ifadelerde A'lar ortaktır. Burayı A ortak çarpan parantezine alırsam burası C eksi B olur. Tamam. Artı burada C'ler ortaktır. Eğer ki burayı C parantezine alırsam burada C eksi B oluşur. Oluşan yeni ifadede C eksi B'ler ortak olduğu için bu ifadeyi C eksi B parantezinde yazdım. Ne geldi buradan? Buradan A, buradan C geldi. O halde burada da A artı C oluştu. Şimdi siz neyi biliyorsunuz? C eksi B ifadesinin değerinin dört olduğunu biliyorsunuz. Ancak A artı C'yi bilmiyorsunuz. Bakın neyi biliyorsunuz siz? A artı B ifadesinin değerinin dört olduğunu ve C eksi B ifadesinin değerinin dört olduğunu biliyorsunuz. Bu iki ifadeyi de alt alta topladığınızda bunlar gidecek ve A artı C ifadesinin değeri sekiz gelecek. Yani buraya da sekiz yazabiliyormuşum. dört ile sekizin çarpımından elde ettiğim değer otuz ikidir. Doğru yanıt bu durumda B seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar sizlerle ax kare artı bx artı c biçimindeki üç terimlinin çarpanlarına nasıl ayrıldığını görmeye çalışacağız. Şimdi ifade eğer ki x kare artı bx artı c tipindense ve siz burada arkadaşlar c sayısının iki tane çarpanını m ve n olarak bulabiliyorsanız, yani c sayısı burada m sayısı ile n sayısının çarpımına eşitse ve buradaki arkadaşlar b sayısı da bu iki ifadenin toplamına eşit ise, bu durumda arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayırırken x'i m ile ve x'i n ile toplayıp çarpmamız yeterli diyebilirsiniz. Şimdi hemen bir iki tane örnek yapalım. Arkadaşlar bakın burada sekiz sayısı yazılı. Siz sekiz sayısını iki ve dördün çarpımı şeklinde yazarsınız. Çarpımları sekiz, toplamları altı olduğundan bu ifade çarpanlarına ayrıldığında x artı iki ile x artı dördün çarpımı şeklindedir.
Buradaki eksi on iki ifadesini eksi dört ile üçün çarpımı şeklinde yazarsınız. Çarpımları eksi on iki, toplamları buradaki eksi biri verdiğinden bu ifadede x eksi dört ile x artı üçün çarpımına eşittir. Bakın buradaki altı ifadesini altı ile birin çarpımı şeklinde yazıyorum. Çarpımları altı, toplamları yedi yaptı. O zaman bu ifadede m artı bir ile m artı altının çarpımına eşittir. Buradaki on altı ifadesini dört ile dördün çarpımı şeklinde yazdığınızda dört kere dört on altı yapar. Bu iki ifade toplandığında sonuç sekizdir. Ve bu durumda arkadaşlar elde ettiğiniz değer x artı dört ile x artı dördün çarpımı olacaktır. Devam ediyorum. Burada arkadaşlar bakın şu ifadeyi nasıl yazarsınız? M ile bir bölü n'in çarpımı şeklinde yazarsınız. Bu iki ifadeyi çarptığınızda yukarıdaki ifade elde edilir. Bu iki ifadeyi topladığımda da bu ifadeyi elde ediyorum. O halde bunu çarpanlarına ayırırken x ile m'yi ve x ile bir bölü n'i toplayıp çarpmamız yeterli olacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu tarz ifadeler verilirken, e, bu tarz ifadeler çarpanlarına ayrılırken eğer ki siz ax kare ifadesini px ile qx'in çarpımı şeklinde yazabiliyorsanız, buradaki c sayısını da e, m ile n'nin çarpımı şeklinde yazabiliyorsanız ve bu durumdayken arkadaşlar eğer ki şu çapraz çarpımlar, yani n sayısı ile px'in çarpımı artı m sayısı ile qx'in çarpımı size burada bx ifadesini veriyorsa, bu durumda yapmanız gereken işlem gayet basit. Eğer ki ortadaki sayıyı bu şekilde bulabildiysen bu ifadeleri nasıl alacaksın? Düz alacaksın. Yani px ile m'yi, qx ile de n'yi toplayıp bu iki ifadeyi çarptığımda artık buradaki ifadeyi ne yapmış oluyorum? Çarpanlarına ayırmış oluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi A seçeneğinde verilen ifadede altı x kare ifadesini buraya üç x ile iki x'in çarpımı şeklinde yazarsam, on iki ifadesinde buraya dört ile üçün çarpımı şeklinde yazarsam. Bakın şu x'in çarpımı dokuz x, şu x'in çarpımı sekiz x yapar. Toplamları da bana on yedi x verir. O halde burada arkadaşlar bu ifadeyi yazarken, yani çarpanlarını ayırırken nasıl alacaksınız? Şu şekilde alacaksınız. Yani üç x artı dört ile iki x artı üçü ne yapmalısınız? Çarpmalısınız. Devam ediyorum. Bakın buradaki üç x kare ifadesini, şu A seçeneğiydi, şurada B seçeneği. üç x kare ifadesini buraya şöyle yazıyorum. üç x ile x'in çarpımı şeklinde yazıyorum. Buradaki eksi iki ifadesini de buraya eksi iki ile birin çarpımı şeklinde yazacağım. Çapraz çarpım eksi altı x'e, çapraz çarpım x'i verecek. Bu x'in toplamı da eksi beş x yapacak. Şimdi siz bu ifadeleri düz bir şekilde çarptığınızda üç x artı bir ile x eksi ikinin çarpımı elde edilir ve bu ifade de çarpanlarına ayrılmış olacaktır bu durumda.
Devam ediyorum. C seçeneğine geldim. Şimdi bakın burada eksi iki x kare ifadesini buraya eksi iki x ile x'in çarpımı şeklinde yazıyorum. üç ifadesini ise arkadaşlar buraya bir ile üçün çarpımı şeklinde yazdığınızda çapraz çarpım size eksi altı x'i, çapraz çarpım size x'i verdi. Toplamları da eksi beş x yaptı. Yukarıdaki örneklerde olduğu gibi bu ifadeleri düz bir şekilde aldığınızda, yani eksi iki x artı bir bakın burada, x artı üç bakın burada. Bu x'in çarpımı neymiş? Buradaki ifadeye eşit olmalıymış. Devam ediyorum. Şimdi D seçeneğinde verilen ifadede x kare ifadesini buraya x çarpı x olarak yazıyorum. Eksi iki y kare ifadesini de buraya eksi iki y ile y'nin çarpımı olarak yazdım D seçeneğinde. Şimdi çapraz çarpıma baktığınızda buradan xy, buradan eksi iki xy gelir. Bu iki ifadenin toplamı da bize ortayı verir. Ortayı yakaladığıma göre artık bu ifadeleri ne yapacağım? Düz alacağım. Yani x eksi iki y ile x artı y ifadesini çarpmalıyım. Ve bu durumda da arkadaşlar bu ifadeyi çarpanlarına ayırmış olacağız. Şimdi şuna bakalım. Buradaki ifade için hemen şuraya küçük bir yer açayım. iki m kare. Bu ifadeyi iki m ile m'in çarpımı şeklinde yazdım. on dört ifadesini de buraya arkadaşlar eksi yedi ile eksi ikinin çarpımı şeklinde yazdım. Bakın şu iki ifadenin çarpımı eksi dört m. Şu iki ifadenin çarpımı da eksi yedi m'dir. Bunların toplamı eksi on bir m yapar. Bu durumda arkadaşlar buradan şunu elde ediyorsunuz bakın. iki m eksi yedi ve m eksi iki. Nasıl aldınız bunları? Düz bir şekilde aldınız ve buraya çarpım şeklinde yazdınız. Ve buradaki ifadelerin tamamını ne yapmış olduk? Çarpanlarını ayırmış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakın buradaki x kare ifadesini şöyle yazalım. X ve x'in çarpımı olarak yazalım. A B çarpımını da buraya A ve B'nin çarpımı olarak yazalım. Bakın çapraz çarpım yaptığınızda buradan A x, buradan B x, yani A artı B x elde ettiğinizden bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali x artı A ile x artı B'nin çarpımıdır. Bu durumda sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış biçimi hangisidir diye sorulmakta. Bakın şuradaki ifadeyi şöyle yazmanızı istiyorum. Buraya geldim, mx ve nx yazdım. Buradaki eksi bir ifadesinde burada arkadaşlar şöyle yazalım. Buraya bir ve eksi bir şeklinde yazalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burada arkadaşlar sağlamadığını göreceksiniz. Çünkü eksi kimin önünde olmalı? N sayısının önünde olmalı. O yüzden bu eksiyi buradan kaldırıyorum ve şuraya yazıyorum. Şimdi çapraz çarpım. Bakın bu ifadeyi burada yakalayabiliyorsunuz. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali mx eksi bir çarpı nx artı bir olmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar mx eksi bir, nx artı bir doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu ifadeyi şöyle yazalım istiyorum. X kare eksi iki y kare demiş ya bana. Ben bu ifadeyi x kare eksi y kare eksi y kare şeklinde yazarsam eksi iki y kareyi tekrardan yazmış olurum. Yani bir şey değiştirmedim. Artı burada ne var? Xy ifadesi var. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu ifadeye bakmanızı istiyorum. Bu ifade burada iki kare farkından x eksi y çarpı x artı y ifadesidir. Şu ifadeyi eğer ki biz burada y parantezini alırsak, bu ifadeyi ben burada y parantezini alırsam, bunun yanında x var. Bunun yanında ne var? Eksi y var. Bu durumda değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu ifadelerde x eksi y'ler ne olmuştur? Ortak olmuştur. Eşittir diyorum. X eksi y ortak çarpan parantezinde buradan x artı y, buradan ne gelecektir? Y gelecektir. Bu durumda değerli arkadaşlar burası x eksi y çarpı ne olur? X artı iki y olur. X artı iki y bu ifadenin çarpanlarından bir tanesidir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışacağım. Önce şu kısma bakmanızı istiyorum. Hatta bu kısmı bir yazalım istiyorum. Burada üç x kare artı dört x y artı y kare ifadesi var. Devamında ise arkadaşlar eksi üç parantezinde ne yazabilirsiniz? X artı y yazabilirsiniz. Şimdi şu ifadeyi üç x ve x olarak ayırdım. Bu ifadeyi de y ve y olarak ayırdım. Çapraz çarpımların bize ortayı verdiğini gördüğümüz için şuradaki kısmın çarpanlarına ayrılmış hali üç x artı y çarpı x artı y'dir. Devamında eksi üç tane x artı y ifadesi bulunmaktadır. Burada sevgili arkadaşlar eğer ki bu iki ifade x artı y ortak çarpan parantezine alınırsa x artı y çarpı burası üç x artı y eksi üçtür. Ve üç x artı y eksi üç ifadesi burada bu ifadenin çarpanlarından bir tanesidir. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir.